Yani gelir gelmez zaten buradaki sanayicisi, üreticisi Şebinkarahisarlıların çok sıcakkanlı hemen yaptıkları ürünleri göstermekle başladılar. Ben de böylece şunu gözlemlemiş oldum. Biz tabii biliyorsunuz KOSGEB olarak kadın girişimcilere hem genç girişimcilere pozitif ayrımcılık yapıyoruz ve verdiğimiz desteklerde ekstra desteklerle de onların daha iyi işler yapmasına olanak sağlıyoruz. Bu vesileyle burada gezerken kadın girişimcilerin birçok projesinde gözlemlemiş olduğum yerli makine taleplerini merak ediyordum. Yani hangi yerli makinelerle bu kadar hızlı bir şekilde üretime geçiyorlar diye merak ederken bir baktık ki Şebinkarahisarlıların aslında yaptıkları makineleri, yerli makineleri kullanıyorlarmış. Bunu görme fırsatımız oldu. Her aşamada hem uluslararası ticaret boyutunda hem de yerel pazarda yapmış oldukları ürünleri pazarlayan sanayicimizi, işletmelerimizi burada gözlemlemiş oluyoruz. Çok güzel bir ortam var. Şebinkarahisarlı İş Adamları Derneği Başkanı da sağ olsun zaten ilk etapta davet etmişti. Hatta daveti videoya çektiler, söz verdik geleceğiz diye. Dolayısıyla biz de hem sözümüzü tutmuş olduk hem de bir taraftan da çok mutlu oldum açıkçası. Burada olmaktan da büyük memnuniyet duyduğumu söyleyebilirim.
Şöyle söyleyeyim, başkanımız her zaman bizi destekliyordu bu konuda. Sağ olsunlar, burada gelerek de bizi onurlandırdılar. İnşallah devlet, millet el ele dediğimiz şekilde burada sanayicimiz, KOSGEB'imiz, Sanayi Bakanlığımızın diğer kurumlarıyla beraber özellikle Şebinkarahisar OSB'de örnek bir proje çıkartacağız. Sayın Bakanımıza da buradan teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımızı yüzüstü bırakmayacağız. O OSB'yi en güzel şekilde ülke ekonomimize milyarlarca dolar ihracat ve milyarlarca dolar da ithalatı engelleyecek üretimler yapacağız.
Şu anda Şebinisar Expo 2024 ile ilgili bir kelime, edat yok, ek yok, sadece bir kelime efendim. Bu fuar için hangi kelime olmalı?
Gelecek.
Sizin için efendim?
Memleket.
Çok teşekkür ederim.